Evet, şimdi Hakan Bey'e biraz buraları gezdireceğiz. Doğal olarak siz seyircilerimizi göreceksiniz. Değerli kameraman arkadaşımız. Hadi bakalım. İniyoruz yavaşça. Önce birkaç tane yaşam alanımızı göreceğiz. Buyurun. Dikkat edin lütfen, düşmeyin. Geliyoruz. Evet. Çocuklarımız için oluşturduğumuz önemli yaşam alanlarından bir tanesi bu. Burası hem çocukların istediği zaman futbol oynayabilecekleri kumda hem de plaj voleybolu oynayabilecekleri alan. Kırk metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. on beş santim yüksekliğinde bir kumumuz var. Ve zaman zaman o çocukların da negatif enerjisini atması için aslında birebir ya da takip edin ya da öğrencilerimiz orada oynamıyorsa burada dinlenmeyi, satranç oynamayı, kutu oyunlarıyla oynamayı da tercih edebilirler aynı şekilde. Yani kısacası öğrenci için her şeyi düşündük ama bitmedi. Takip edelim lütfen. Şimdi size bir sürprizimiz var. Dikkat edelim, düşmeyelim. Evet. Şimdi size sinema salonumuzu, yani gittiğiniz herhangi bir sinemaya aynı ölçülerde olmasa da ama aynı özelliklere sahip ses sisteminden vesaire tutun sinema salonumuzu göstereceğiz. Burada biz öğrencilere hem zaman zaman film gösterimleri hem de dersle ilgili şeyler de yapıyoruz, takip ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sinema salonumuz burada. Önce bir şöyle dikkat ederseniz. Evet, bazıları La Casa de Papel Kore izliyor. Hemen kameraman arkadaşımız isterseniz koltukları da göstereyim size. Hemen koltukları da gösterelim. Dikkat ederseniz koltuklar. Evet. O zaman takip etmeye devam ediyoruz. Buyurun. Gelin. Şimdi restoranımızı göstereceğim. Evet, restoranımız var. Bu soruyu sorduğunuzu duyuyorum. Yani yaklaşık çocuklara on iki on üç çeşit kahveyi sunduğumuz, pastasıyla, sandviçiyle bir şeyler sunduğumuz güzel bir restoranımız var. Ama her şeyden önce şimdi futbol oynamak istemiyorum. Sinema izlemek de istemiyorum. O zaman beni takip etmelisiniz. Bu öğrencilerimiz için de etkinliklerimiz var.
Evet. Gördüğünüz gibi. Öğrencilerimiz isterse masa tenisi oynayabilir, langırt oynayabilir, badminton oynayabilir ya da oynayanları izleyebilir. Kısacası çocuklarımız için her şey düşünülmüş.
Merhaba.
Araya Hakan Bey de girdi, onu düşünerek ama.
Bir örnek gösterelim mi Deniz Hoca?
Yani sizi yendiğim zamanları tekrar hatırlatmayalım isterseniz.
Bir el oynayalım şöyle. İki vuralım ya.
Tabii ki. Şu anda bu maç sadece bu kanalda yetmiş milyon bizi izliyor. Başka bir yerde göremeyeceksiniz. Dikkat ettiyseniz sayıyı ben aldım. O aldı ama öğretmenim dedi.
Son sayı. Son sayı.
Buyurun. Evet.
Tebrikler hocam.
Rica ederim.
Yendiniz.
Yani sadece iyi bir öğretmen değil, iyi bir masa tenisi oyuncusu. O ben. Takip edin. Evet, gidiyoruz. Kameramanımız çok ciddi. Evet, şimdilik durduralım.